Aa kızlar atlı tahterevalliye binmişler. Geliyorum. Merhaba kızlar.
Merhaba, bak biz böyle sallanamıyoruz. Ayağım yerdeyken sallanıyor.
Sallanarak mı biniyorsunuz? Hem de atlı tahterevalli. Eslem, eğleniyor musun kızım sen? Bu at gibi ya. Dur zıplayalım böyle. <laughs>
Şimdi
İnecek misin? İnecek gel. Gel seni kurtarayım gel. İn bakalım. Dur bakalım. Hoppala.
binelim. Zıp zıp.
Hadi zıp zıpa. Eslem bak abla zıplıyor. Ali düşeceksin, dikkat et. Eslem geç bakalım, korkma. Bak nasıl zıplıyorlar. Bu çok eğlenceli. Bak hemen oturdu ya, Eslem korkuyor. Eslem korkma kızım, kalk kalk. Yok yok sen Ali Ali zıpla. Bakalım en yüksek kim zıplayacak?
Ben de. Ben de o saatte salacağım.
Bak salıncak için kavga mı ediyorsunuz?
Ayşe.
Sırayla sırayla. Bak yine Alya kaptı. Aa Eslem koş gel. Burası boşaldı, koş.
Ayşe.
Sallayalım şimdi size. Ali kardeşini sallayacak mısın?
Hayır.
Sallamayacak mısın? O zaman ben sırayla sallayayım.
Ben kendimi sallarım.
Tamam. Eslem gel ben seni sallayayım kızım. Böyle hıp hızlama, tamam mı?
Ben de.
Tamam sırayla. Dur Eslem'i hıp hızlı yapayım be. Eslem seni uçurabilir miyim? Tamam. Gel ama hıp hızlı, tamam mı kızım?
Tamam.
Bekleyin. Ay çok bak bak nasıl duruyor. Yaramaz Alya. Kızlar. Kızlarla çok güzel eğleniyoruz. Alya senin terliğin nerede kızım?
Terliğim açtı.
Kızım salıncakta hıp hızlı sallarken mi uçtu bu terlik?
Evet.
Nerede?
Bilmiyorum.
Ay inanmıyorum, ben şimdi nereden bulacağım?
Şurada bir şey görünüyor.
Yok kızım nerede olduğunu bilmiyorum.
Parlak bir şey. Benim ayakkabım parlak bir şeydi.
Ali nerede bilmiyorum. Eslem sen gördün mü ablanın ayakkabısı terliğini? Aliye bak buraya uçmuş terliğin. Bak aa Eslem attı terliğini. Eslem sen niye ablanın terliğini atıyorsun? Al bakalım. Ama hıp hızlı sallanırken uçuyor ya. Eslem hıp hızlı sallayayım mı seni? Ali ya sıkıca bağla ayakkabını, tamam mı kızım?
Bağlı yapamıyorum.
Yapamıyor musun? Geç yap bakalım, hıp hızlı sallayacağım kızlarımı. Eslem, Ali bak daha çok hızlı sallanıyor. Eslem yavaşladı. Seni de hızlı sallayayım mı? Hadi gel. Ama çok hızlı.
El ayağımı böyle yaptım.
Eslem evet. Ali sen değişik oturuyorsun ya.
Evet.
<laughs> Bak Eslem sen de mi öyle yaptın?
Ay sen yaptın.
Yaramaz sizi.